There's no place I'd rather be.
TarzzTV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tarzz T V'den Muharrem. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi gene Cinema dört D dersindeyiz. Ve Errah Studio Pack'indeyim. Şöyle de yanlış yerde duruyormuşum. Şöyle de görebileceksiniz. Lan dur bir dakika. Ha, böyleydi arkadaşlar. Bunu da internetten Errah e, Light Studio Cinema dört D diye aratırsanız bulabilirsiniz inşallah. Bir dakika ya. Ne oldu gene? Ha, her neyse, şimdi silelim bunları gene. Evet arkadaşlar, bugün ee, yoğun istek üzerine değil arkadaşlar. Ee, beş like gelmiş, dört like istedim. With Lone with Lion nasıl okuyorsanız artık. Bu arada bir şey söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. The Evolution Rig bir nokta sekiz içindir arkadaşlar. V, With Line bir yedi skinleri içindir arkadaşlar. Şimdi kendi yaptığım bir tane şey vardı, rengini değiştirdim sadece. Nerede şimdi, bir dakika, neredeydi o D S C'ni? Tam buradaydı, hatırladım. Gördüğünüz gibi bir sekiz skinleri şöyledir. Şu ortası boşluktur. bir yedi skinleri de birleşik şöyledir. Bunlar da birleşik şeyleri açarsanız buraya evet deyin, geçin. Yani sonra buradan gelin. Her şeyi kapatın. Yani ağız yoksa ağzı açabilirsiniz. Göz yoksa gözünü açabilirsiniz. Öyle şeyler söyleyeyim yani. Şimdi size bir de ne açtırayım. Bir dakika, neredeydi lan? Headlayer'ını açın arkadaşlar. Şöyle bakayım. Ha, Errah Lightroom Studio Pack'indeyseniz şuraya gelin ve Ambient Occlusion bilmem neyi kapatın arkadaşlar. Ee, böyle daha iyi olacak arkadaşlar. Ee, bir dakika. Ha, ekranı şöyle yaklaştırayım. Ee, bunlara e, bu eh konuşamadım. Bunun da e, şey var. Bir şeyler ekleyebiliyorsunuz. Ee, nasıl mesela? Bunun alt tarafına geldiğinizde buradan helmet ekleyebilir, chest plate falan filan ekleyebilirsiniz. Bugün size ne göstereyim? Bot giysin arkadaşımız.
Buradan size söylüyor burada leather için R G B'si, R G B'si derken şunları söylüyor, R G B. Ee, tabi bazılarında hepsi R G B sanırsam, başka bir şeye gerek yok. Buradan da sunglasses'ı ayarlayabiliyorsunuz. Burnu falan. Hair büyüklüğü, küçüklüğü, shoes. Ee, ha shirt. Shirt nedir arkadaşlar? bir sekiz de gelen bir özellik. Shirt'ü varsa onu açıyor. Head bull head. O da kısa, neyse. Mustache, bıyık. Cane elinde şey. Sonra V I P şu arkasındaki şey. E, Monaco'da gözlük arkadaşlar. Top hat de şöyle. Yani bunun tamamı şöyle oluyor herhalde. Nedense böyle kare içine alınmış. Böyle değil sanki. Neyse. Gördüğünüz gibi ee, yani böyle. Şimdi bunları kapatalım. Ben bunları açmayacağım. Hiçbirini açmayacağım. Buradan da arkadaşlar ee, eline right eline neymiş kılıç. Bunlar klasik. E, bunlar lan ne oluyor mık? Aha lan şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar bunun da aynı mantık arkadaşlar. Geliyorsunuz şurada ayağının altındaki şeye tıkladığınızda, ama tıkladığından emin olacaksınız tam. Ayaklarını ayarlıyorsunuz. Göremediniz mi? Şurada gördüğünüz gibi ben gördüm. Şöyle yapayım. Evet. Ee, sonra gelin şuradan ayarlayabilirsiniz. Eli böyle duracak. Ya da şunu şöyle çevirirsiniz. Elini böyle yaptıktan sonra arkadaşlar elini getirirsiniz, şöyle yapabilirsiniz. Bunları da böyle bu ayarlardan yapabilirsiniz. Çok zor değil yani, böyle göster. Oo, yapıyorsun da biz nasıl yapak da sen profes yani profesyonel demiyorsunuz da işte sen tasarımcısın, yapabiliyorsun, biz yapamıyoruz. Değil arkadaşlar. Yani herkes yapabilir. Böyle bazen biz de yapamayabiliyoruz. Lan Allah belanı vermesin. Undo, undo çekelim.
Lan evet, çekemedim. Controls, A K, Arms, Right Arm. Hı, sonun aydınız. Evet, gördüğünüz gibi böyle de tıklayamadığınız zaman Steve Rig'i şuradan açın, Controls'ü açın. Sonra E iki Controls, Arms Controls, buradan R left'i de şöyle ayarlayabilirsiniz. Çok yapmışım şunu. Sonra da buraları geri kapatırsınız arkadaşlar. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Bir dakika. Evet, böyle çok güzel bir şey oldu. Ee, kafası da şöyle. Fazla olmaz. Evet, e, böyle de çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Böyle çok güzel ayarlamalar yapabilirsiniz. Ee, White Line'la aynı neredeyse. Bu e, yani şimdi bir de The Evolution Rig ile White Line Rig'in arasındaki fark nedir? Onu söyleyeyim size arkadaşlar. Bunların arasındaki fark ve White Line ya da White Line, White Line ne diyorsanız e, onun bir yedi skinlerine göre olması. E, The Evolution Rig'in de bir nokta sekiz skinlerine göre olmasıdır arkadaşlar. E, ama bana kalsanız The Evolution Rig en iyisi. E, yani bazen elime bir yedi skinler geçiyor, bir yediyi çeviriyorum. Ay bir sekize çeviriyorum bazılarını arkadaşlar. Bazılarını da hiç çevirmeden bu White'ın üzerinde yapıyorum. Ama bunlarda kılıç sadece iron olduğu için çok iyi değil yani fazla, ama onlar da ayarlayabiliyorsunuz daha fazla şeyleri. Ee, bir de şöyle bir şey yapacağım. Küp, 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 küp. Şimdi küpü ne yapacağız şimdi derseniz şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağım? Hmm, birazcık e, şey katacağım. Ee, Lan bir dakika, kamerayı, ay kamera diyorum. Evet, şey çok güzel çoğalttık. Şimdi ben dokuz alıyorum. Gidiyorum şu köşeye koyuyorum. Ne bileyim, gelip şuraya koyuyorum. Bunu buraya geliyorum. Bunu buraya koyayım. Bu buraya gelsin. Yalnız bunu, bunları unutmayın. Ne, e, hangi sırada kaldığınızı. Mesela şunu şuraya koyayım. Bunu buraya koyayım. Bunu da şöyle bir şey yapayım. Bir tane de şuraya koyayım arkadaşlar. Ee, şimdi e, buna bir tane tabii ki mavi renk vereceğim. Ve bu mavi rengi, yani mesela şunu en sona getireyim. Şimdi ben bunların hepsine getirmek istiyorum. Tek tek uğraşmak istemiyorsam ne yaparım arkadaşlar? C T R L'ye tıklar. C T R L ile birlikte yaparım. Gördüğünüz gibi böyle kopyalanıyor. Şimdi bir dakika, böyle bazen kendim yaptığım malca hatalar oluyor. C T R L'ye kaldırın. Yani siz basılı tutuyorsunuz da ben e, klavyem bozuk olduğu için, çoğu tuşum basmadığı için öyle kullanıyorum. Şöyle. Vay vi. Evet arkadaşlar, şimdi bunun renderini yapıyorum. Bitince görüşeceğiz arkadaşlar. Belki de hızlı alarsa ya da durdurayım, neyse. Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi ben bunu bir de kaydedip e, size göstereyim. Ee, çok güzel at. Şimdi hemen göstereyim. Rig ıı, tam buldum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Böyle mavi bloklar etrafında diamond elmas, o da bir mavi renginde, turkuaz ama mavimsi. Gördüğünüz gibi çok güzel bir skin üzerinde. Bir eli beline, bir eli kılıçta. Çok güzel duruyor arkadaşlar. Bugünkü dersim bu kadardı. Eminim ki inşallah anlamışsınızdır arkadaşlar. Tasarım çekilişimizde şu anda şurada çıkacak linki oraya tıklayın arkadaşlar. Oraya gidin ve tasarıma katılın. Eğer yüz abone altıysanız hemen katılın. Bu arada tasarım başvuruları kapanmıştır. O yüzden bu çekiliş yapıyorum ki yüz altılar yapabileyim. Tasarım yaptırmak isteyenler de bir diğer ayı bekleyecekler. Ee, elimde yirmi beş kişi var, onlar bitince tasarım başvurusu açıldı diye Skype'tan şimdi yaparım. Şimdi render atacağım falan filan. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük de bu ders videosu bu kadardı.